Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Kahvaltıdan çay saatine kadar farklı öğünlerde rahatlıkla servis edebileceğiniz kolay puf böreği tarifim var. Hemen malzeme listesini vereyim. 2 su bardağı yoğurt, 4-4,5 su bardağı kadar un. Un miktarı yoğurdunuzun kıvamına göre az miktarda da olsa değişiklik gösterebilir. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı karbonat. İlk olarak yoğurma kabımıza unu alalım. Yalnız unun hepsini almayalım. 3,5 su bardağı kadar un aldıktan sonra üzerine yoğurdu döküp elimizle yoğuralım. Ardından tuz ve karbonatı ekleyelim. Yoğurmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi az geldi un miktarı. Kalanını da ekleyip yoğuralım. Ne çok sert ne de çok yumuşak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Yoğurma işlemine hemen tezgahımda devam ediyorum. Eğer gerekirse çok az un ilave edip yaklaşık 10 dakika kadar özlü bir hamur elde etmek için yoğuruyoruz arkadaşlar. Kıvam alan hamurumuzu hemen ikiye ayıralım ve iki tane beze elde edelim. Bezemizin bir tanesini tezgaha un serperekten merdane yardımıyla olabildiğince ince açalım. Hamur bezeleri ayrıldıktan sonra dinlendirmeye gerek var mı derseniz bir 15 dakika kadar dinlendirin. Ben hiç dinlendirmeden açtım. Ona rağmen puf puf kabardılar. Verdiğim tarif 2 ölçü arkadaşlar. Siz kendinize yapacaksanız bir ölçü yeterli olacaktır. İncecik açmış olduğumuz hamuru enine ve boyuna kareler elde edecek şekilde kesiyoruz. Bu şekil yapmış olduğumuzda hamurdan hiç fire vermeden, hamur ziyan etmeden değerlendirmiş oluyoruz. Farklı şekiller veremem mi diye soracak olursanız tabii ki verebilirsiniz. İstediğiniz bir kurabiye kalıbı veya bardakla kesip dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Puf böreğimizin yapımı oldukça kolay ve lezzetli. En önemlisi mayalanma derdinin olmaması. Hamuru yoğuruyorsunuz, bir 10 dakika sonra kızartmaya başlıyorsunuz. Tavamıza sıvı yağ koyalım. Yağ yalnız bol koyalım. Bu önemli bir püf noktadır. Ve yağımız iyice kızmadan kesinlikle kesmiş olduğumuz hamurları içerisinde bırakmayalım. Yoksa kabarmaz. Ateşin miktarı nasıl olacak derseniz eğer normal ocağın en yüksek ayarında olmalı ateş miktarı. Evet, bakın hamurlarımız kızgın yağla buluşur buluşmaz puf puf kabardılar. Arkalı önlü kızartıyoruz. Hamurlarımız altın sarısı rengini aldıktan sonra havlu kağıt sermiş olduğumuz tabağımıza aktaralım. Kızartırken başından ayrılmayın arkadaşlar, çünkü çok çabuk kızarıyor. Ve şöyle bir soru sorabilirsiniz. Çok yağlı mı oluyor diye. Tabii ki hayır. İnanın çok az yağ çekiyor. Bu arada arkadaşlar ben sade yaptım ama eğer arzu ederseniz peynirli, kıymalı, hatta patatesli yapabilirsiniz. Tercih size kalmış.
Hemen size ikinci bezeyi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Birinci bezeyi kare şeklinde kesmiştim. İkinci bezeyi açtıktan sonra baklava dilimi şeklinde kesip kızgın yağda önlü arkalı kızartıyoruz. Evet, puf böreklerim hazır arkadaşlar. Kahvaltı sofralarının, 5 çaylarının olmazsa olmazlarından diyebilirim size. Sıcak sıcak değil de ilk sıcaklığı geçer geçmez tüketin arkadaşlar. Bu lezzetli tarifi kesinlikle yapmadan geçmeyin derim. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.